Mine Kırıkkanat, bir ışık söndü, dünya karardı. Ali Sirmen, duygu yüklü en güzel yazılarını, 1985-86 yılları arasında hapishaneden, Samim Lütfi imzasıyla yazdı. Samim Lütfi, baba tarafından dedesinin adıydı, Samim de babasının. Yetim değildi ama babasız büyümüştü. Türk müziğine, Sultaniyegâh Sirto gibi pek çok başyapıt kazandıran Sadi Işılay'ın kızı Rahşan ile Samim Lütfü Sirmen'in oğlu Samim çok genç yaşta evlenmişlerdi. Robert Kolej'i bitiren Samim Sirmen, yükseköğrenim gerekçesiyle 1939 yılında ABD'ye gittiğinde eşi Rahşan hamileydi. 1 Eylül'de İkinci Dünya Savaşı patladı. Samim Sirmen ABD'den önce dönemedi ama sonra da dönmeyecekti. 10 Kasım 1939'da İstanbul'da babasız doğan oğula, Ali Gazanfer Sirmen adı verildi. Annesi ve babası, zaman içinde ayrı hayatlar kurdular kendilerine. Gazetecilikte ikinci adı Gazanfer'i kullanmayan Ali Sirmen, 1979 yılında ilk kez ABD'ye gittiğinde ünlü bir yazardı. Babasına telefon etti. Samim Bey, hiç görmediği oğlunu Dallas'a davet etti. Uçak biletini de gönderdi. Ali Sirmen. Samim Sirmen, havalimanında Ali'yi bekleyecekti. Kolay tanıması için kendisini, bıyıklı ve İngiliz kasketli olarak tarif etti. Ali Sirmen'in de ilk işi, New York'tan kendisine bir İngiliz kasket alıp giymek olmuştu. Anladım, dedi, havalimanındaki öteki bıyıklı ve kasketli de ben olacağım. Kan çeker derler ya, baba oğul Samim ve Ali, birbirlerini görür görmez sevdiler. Babasının ikinci evliliğinden 5 Amerikalı kardeşi vardı Ali'nin, Deniz, Susan, Ken N.Y., Cindy ve Lori. Aynı soyadını taşıyor, sadece farklı söylüyorlardı. Ali Sirmen'i de, Ali Sirmen olarak bağırlarına bastılar. Öylesine kibar, öylesine soylu bir insandı ki Ali Sirmen, 40 yaşında kavuşabildiği babasına bir kez bile sitem etmedi. Hamile annesiyle birlikte terk edilmişliğinin hesabını sormadı. ABD'den güzel duygular ve üvey kız kardeşi Susan'ın eşi, ünlü Amerikan futbolcusu Craig Moulton'un, biricik oğlu Devrim Sirmen'e imzaladığı jübile topuyla ayrıldı. Kıskançlık objesi, saç. Devrim Sirmen, 1982 yılında dedesini görmeye Dallas'a gittiğinde Amerikalı amcaları, halaları ve onların çocuklarıyla bugün de süren sıcak ilişkiler kurdu. Dönüşte, dedesi Samim Sirmen'le çektirdiği bir fotoğrafı babasına verdi. Ali Sirmen, fotoğrafa uzun uzun baktı. Babamı hiç suçlamadım. Ne annemi ne beni bırakıp gidişine kızgınım. Ama saçlarını kıskanıyorum. Adamın tek saç teli dökülmemiş, demek ki kelliğimi Rahşan'a borçluyum, diye dert yandı, kendisine çok benzeyen ve mizah zekası onunla yarıştığı için kahkaha atan oğluna.
Baba Samim Sirmen, Dallas'taki kavuşmadan sonra iki kez Türkiye'ye geldi. Mine ve Ali Sirmen, evlerinde onu terk ettiği ilk eşi Rahşan'la buluşturdular. Canım Mine, yıllar sonra bu sahneyi, ağlayarak birbirlerine sarıldılar. Ali ile ben evden çıktık, onları yalnız bıraktık. Ne konuştular hiç sormadık, diye anlatırken hala duygulanır, gözleri yaşarırdı. Mapus oğula veda. Samim Sirmen Türkiye'ye ikinci kez geldiğinde Ali Sirmen tutuklu, kendisi de hastaydı. Çok zamanı kalmamıştı, biliyordu. Geç kavuşup çok sevdiği oğluna veda ziyareti, demir parmaklıklar ardında gerçekleşti. Ali, o görüşmede babasına kehribar taşlı, mapusluk, tesbihini verdi. Samim Sirmen, Dallas'a döndükten 2 ay sonra öldü. Türk oğlunun kehribar tesbihiyle gömülmek istemişti, öyle oldu. Ali Sirmen, işte o zaman aralığında Samim Lütfi adıyla yazıyor ve mahlasıyla hem babasını hem dedesini anıyor, bir anlamda onları bağışlıyordu. Herkes hayatını roman sanır. Ali Sirmen, romandır. Öyle bir roman ki gelini gibi değil, kızı gibi sevdiği Deniz Sirmen'in doğum günü 17 Mart'ta aramızdan ayrıldı. Unutma, demek istiyordu. Unutmayın. Fransız okullarında, ikimize de şiirleri ezberletilen Alphonse de Lamartine'in bir dizesini çok severdik. Tek bir varlık eksilir, her yer çölleşir. Işığın söndü, dünya karardı, Ali. Seni unutmak ne mümkün, daha anlatacağım çok öykün var. Değerli okurlarımdan bir hafta izin istiyorum. 7 Nisan'da yine bu köşede buluşmak üzere, hoşça kalın.